Merhabalar, sıkça sorulan sorular videomuza hoş geldiniz.
Ben Kadir de sonra
Siz dönmeyecek mi? Önce...
Hayır bak, ilk kendini tanıtacaksın, sonra baştan Doruk başlayacak.
Hayır. Başta yana ayrılın.
Ben söyleyeceğim.
Ben Şeyma, ben Ali Arda, sonra Doruk, sonra ben.
Ve bunlar da ekip arkadaşlarımız.
Merhabalar, ben Kadircan. Limitless Makers'ın sıkça sorulan sorular videosuna hoş geldiniz. Limitless Makers'ın sıkça sorulan sorular videosuna hoş geldiniz. Ben Limitless Makers 2'den Kadircan.
Ben de 2-0'dan Doruk.
3-0'dan Şeyma.
1-0'dan Ali Arda.
3-0'dan Safa.
Bugün sizinle sıkça sorulan sorular videomuz için sorular çekeceğiz ve bunları cevaplayacağız. İsterseniz ben başlayayım. Soruyu okuyorum. Limitless Makers'a başvuru koşulları nelerdir? Başvuru koşullarımız birkaç tane var. Yani 3 aşamadan oluşan bir sınavımız var bir kere. Birinci sınav aslında LGS'de %1'lik dilime girmiş okullara girmek oluyor. Yani belli okulların listesi var. Bu okulların hepsi %1'den öğrenci almışlar. Bu okulların içerisindeyseniz başvurabiliyorsunuz. Bu birinci aşama, hatta sıfırıncı aşama da diyoruz. Onun ardından bizim şeyimiz var. Bir yazılı testimiz var. Bu yazılı test online olarak başvuruluyor. Bu sayede herkes katılabiliyor. Bunun dışında bir de makale testi var. Makale testi için de belli saat aralıklarında kendi makalelerinizi yazıp gönderiyorsunuz ve bunlar bizim ekibimiz tarafından okunduktan sonra şey yapılıyor. Öğrenciler seçiliyor. Toplam 50 öğrenci seçiliyor ve bu 50 öğrenci için 3 aşama şu an uygun bir sayı.
Ben de çekeyim bir tane. Uzun bir şey çıktı. Limitless Makers'ta sosyal olanaklar nedir? Ya bir kere 50 tane yani kendi akranı olan insanla tanışıyorsun. Bunlarla işte 30 gün bir kamp süreci geçiriyorsun. Bu çok büyük bir şans senin sosyalleşmen adına. Ayrıca işte orada bir sürü olanak sağlanıyor. Senin spor yapabilmen, insanlarla sosyalleşebilmen adına. Masa oyunları var. Onun dışında basket sahaları, futbol sahaları var. Buralarda çok güzel sosyalleşebiliyorsun. Yani sosyalleşebileceğin hatta en iyi ortamlardan biridir diyebilirim.
Limitless Makers ücretsiz mi? Limitless Makers tamamen Gençlik Spor Bakanlığı tarafından düzenlenen ve karşılanan bir program. Bu yüzden katılacağınız zaman hiçbir ücret ödemenize gerek yok.
Ben çekeyim. Limitless Makers hangi imkanları sağlar?
Alkış yapın. Hayır.
Niye burada duruyorsun? Niye burada duruyorsun?
Limitless Makers hangi imkanları sağlar? Limitless Makers... Şimdi ulaşımdan falan mı bahsedeceğim? Ben çok karıştı benim, anlamadım.
O soruyu sona bırakalım.
Evet, network'ten
Çekiyorum. Limitless Makers ne zaman kaç gün yapılır? Limitless Makers genelde bir aya yakın süren bir program. Bu çoğunlukla Ağustos'u kapsamak üzere Temmuz'un son haftalarından başlayabilir. Yazınızın yani bir ayını aslında ayırmanız bekleniyor.
Ben de. Limitless Makers her sene kaç öğrenci kabul edilir? Limitless Makers her sene farklı liselerden toplamda 50 tane öğrenci kabul ediyor programa.
Mentor nedir? Güzel soru. Güzel soru.
Tam adamına geldi.
Evet. Mentörlerimiz mezunlarımızdan seçilen ve programa katkı sağlamaya çalışan herkesi kapsıyor aslında. Yani önce mezunlar Limitless Makers'tan mezun olduktan sonra şey yapılıyor. Ne yapılıyor?
5 dakika sonra şarjı bitecek.
Tamam.
Üçlüyü getirebilir miyiz buraya?
Nereden bilinmez.
Ya bu kadar kazmamıza gerek var mı bu arada?
Kadircan. Çıkıp giderim.
Yapma. Mentörler mezunlarımızdan oluşuyorlar. Yaptıkları iş ise bizim programımıza katkı sağlamak için alanda bulunuyorlar. Alan dışında da programın gelişmesi için tasarım yapıyorlar ya da buradaki videoyu çekiyoruz gibi birçok şey var. Yani amacımız aslında biz burada mezun olmuşuz bir programdan. Buraya onlar bize emek vermişler. Biz de emek vermek istiyoruz. Onlara katkı sağlamak istiyoruz. Çünkü program çok eğlenceli bizim için. Çok iyi insanlarla tanıştık. Yani şu an yakın arkadaşım diyebileceğim bir insanla tanıştım burada ve bu yüzden herkes bir şekilde katkı sağlamak istiyor.
Bir daha ben de çekiyorum. Limitless Makers başvuru süreci nasıl işler? Limitless Makers'ın orijinal web sitesine girmeniz lazım önce. Oradan bir kayıt oluşturuyorsunuz. Sonrasında oradaki sınavlara giriyorsunuz. İlk bir sınavı geçtikten sonra ikinci bir makale sınavı var. Onu da geçerseniz eğer yazdığınız yazıyı beğenirlerse girebiliyorsunuz bu 50 kişinin içerisine.
Limitless Makers nedir? Çok güzel. Çok güzel. Limitless Makers özellikle lisedeki öğrencilerin girişimcilik hakkında kafalarında soru işaretleri oluşturmak, bazen de o soru işaretlerini ortadan kaldırmak isteyen bir akademik girişimcilik programıdır.
Limitless Makers katılımcıya ne kadar? Limitless Makers akademik girişimcilik kampı olarak hem eğitmenlerle tanışarak network'ünüzü geliştirmenizi, değerli arkadaşlıklar edinmenizi hem de proje haftasında aslında bir proje deneyimi kazanmanızı ve gelecekte belki bunu belirli imkanlarla sürdürebilmenizi sağlar. Her anlamda sizi geliştirecek, sosyal, akademik olarak katkı sağlayacak bir programdır.
Tamam, güzel.
Limitless Makers nerede yapılır? Limitless Makers bu sene 3. senesini doldurdu ve her sene farklı illerde yapılıyor. İlk senesinde Antalya'da, ikinci senesinde İstanbul'da, son üçüncü senesinde ise Rize'de yapıldı. Her sene Anadolu'nun farklı bir şehrinde yapılıyor.
Evet.
O biraz erken oldu sanki ya.
<laughs> Tamam, dur, dur. Evet.
Evet.
Tamam, evet soru için dedik. Tekrar en baştan güzelce sakiniz.
Limitless Makers'ta proje haftası nedir? Proje haftası genelde son hafta yapılan bir süreç. Bu süreç içerisinde eğitimlerde gördüğümüz bilgileri kullanmaya çalışıyoruz. Öğrenciler kendi gruplarını oluşturuyor. Bu gruplar içerisinde farklı deneyimlere sahip insanlar toplamaya çalışıyorlar ve burada yani eninde sonunda bir hackathon gibi bir hafta içerisinde bir proje fikriyle ortaya çıkmaya çalışıyorlar. Bu proje fikrinin uygulanabilir olması lazım, akademik olması lazım, geliştirebilir olması lazım. Bunlar önemli şeyler ve aslında sürecin katmaya çalıştığı değerleri ölçüyoruz bir nebze de.
Kamp süresince eğlenmeye vakit kalıyor mu? Şimdi bizim kamp eğitimler zaten ya saat 2 ya da saat 5 civarı bitiyor. Saat 2 civarı bittiğinde kalan saatleri eğlenmeye ayırabiliyoruz. Toplu alanlar var. İşte langırt masaları vardı mesela, masa tenisi yerleri vardı. Buralarda hem sosyalleşip hem de eğlenebiliyoruz. Ayrıca eğitimler de zaten eğlenceli geçiyor. Genelde alanında uzman eğitmenler geliyor ve işte sunumunu olabildiğince dikkat çekici, eğlenceli yapmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla sıkkınlık, bıkkınlık durumu biraz az yaşanıyor.
Ve son sorumuz. Limitless Makers'ta eğitimler nasıl olur? Çok güzel. Arkasına denk geldi. Cidden bu sorunun bana çıkmasına çok sevindim. Eğitimler dediği gibi alanında uzman kişiler tarafından yapılıyor ve hani o anda eğitimlerde benim en çok hoşuma giden şey bu eğitimlerin interaktif olması. Bu eğitimlerin interaktif olmasının nasıl bir artısı olacak derseniz, mesela derslerde evet sıkılmıyoruz çünkü o anda sadece tek taraflı bir dinleme yapmadığımız için kendimizi daha çok işin içinde hissediyoruz ve aklımıza takılan her şeyi sorabiliyoruz. Ve zaten bildiğiniz gibi kamp süresince son haftada biz bir proje ortaya çıkartıyoruz ve bu eğitimler genelde bu projeye destek sağlayacak şekilde oluyor. Daha çok girişimcilik nedir, bir girişim nasıl olmalıdır, bir proje nasıl ortaya çıkarılır gibi başlıklar altında aslında ve çok fazla alanla ilgili eğitimler alıyoruz. Yani hiçbir zaman aynı şeyi tekrardan duymuyorsunuz. Bu yüzden herhangi bir monotonlaşma da olmuyor.
Son soruya kim girsin?
Son soru?
Girmek ister misin?
Evet.
Evet.
Aynen bir soru yok.
Orada şeyi unuttuk. Limitless Makers hangi imkanları sunarı unuttuk.
Bitirmişsiniz, bir soru kalmış.
Yok, çok.
Kayıt.
Arkadaşlar bir soru unutmuşsunuz.
Bir daha olsa tekrardan katılır mıydınız?
Evet.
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 Evet.